Benden hızlı alabileceğini düşünen varsa yani onun adına üzülürüm.
Odayı ben açsam ben alırım. Hı? Odayı ben açsam alırım. Aynı anda doğarız amına koyayım orada.
Aynı anda doğuyoruz sen de, evet.
<laughs>
Ama sen katıldığın zaman genellikle şey açmış oluyorum çoktan değil mi?
Evet. Yo, ben bekliyorum seni. Açmış olmuyor.
Ha okey.
Bekliyorum, açınca direkt katılıyorum.
Dümdüz köprüye bassana, yolda aracı bulup vuralım ya.
Karşıda mı?
Bizim light'ı patlattım medium.
Yok.
Medium var yolda ya.
Evet, yok. Köprü, köprünün karşısında medium var.
Yok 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 yok. Direkt dümdüz basacağız abi, devam edeceğiz. Yapacak bir şeyimiz yok.
Abi, burası yarrak gibi bir yer kanka.
Girdik biz bu köprüye kanka.
Çok istedin al buyur yani.
Abi buyur istedim kanka, bas amına koyayım. Bindik de elamete, gidiyoruz kıyamete.
Tamam, ta
Amin. Yol dediğin yol değil, uzanmalı bir yere.
Ne oluyor lan?
Tankla oynayın, tankla oynayın.
Pushlayayım izle.
A P'desin değil mi? Okey.
Evet, A P'deyim ben.
Önümdeki ne?
Önümde, önümde Cromwell.
Tank.
Anmor. Şu şeyi. Deliği burası.
Allah roket.
Helal.
Patladı.
Medium'u yedik.
Ee, düşman medium tankı patlatıldı.
Tara tara, düşman çıkartamasın üstünü. Korksunlar. Wow.
Adam önden deldi lan bizi amına koyayım.
Önden ne güzel tutturdu amına koyayım.
Adam ne güzel patlattı lan bizi. Vallahi helal olsun o anti tank.
Hmm, Alman medium'unu önden delmek zor yani. Nereye vurduysam.
Kanka bilmiyorum. Ya bir de şöyle diyeyim, adamın sıktığı yer sadece kafası gözüküyor. Ufacık bir yerden roket attı yani herif.
Evet evet. İ-, ince yerden soktu.
Çok iyi vurdu adam. Helal olsun.
Soldan geçsene direkt. Ö-, önden nereden geçtiğini bilmiyorum. Sol sol sol.
Herkes ister bir şeyler. Borla Mipa Zum Zum var kanka.
O kadar da bilmiyorum ama.
Bizi, bizi sapığımız onlar. Neden bilmiyorum.
Adam benim chatimde oğlum, takipçim amına.
Ha desene amına korkuyorum, adam transportlara binmiş bıp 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 yapıyor.
Ha. <laughs> O bizim engineer oğlum, o beni tamir edecek.
Ha tamam desene. <laughs> Korktum amına.
Bak engineer almış geliyor.
Şuradan açın var mı la ata? Ağaç mı
Ee,
Ağaç var ama.
engelliyor?
aa, çok ağaç var. Aa buldum. Buldum buldum buldum. Burada.
Buldun mu?
Dinle.
Reis sesim geliyor mu?
Hadi vur.
Köprünün sonunda tank var.
Geliyor geliyor. Geliyor.
Patlamadı.
Köprünün sonunda tank var, bizi mahvetti ya.
Piyade de var lan.
Vurduk vurduk onu.
Geliyor geliyor, tank var, tank var.
Ee,
Öldü öldü öldü
İleride tank var beyler.
sıkıştı.
artık yok tank.
Öldü öldü tamam öldü.
Yok yok tank yok artık yok.
Ee,
Elinize sağlık.
Öldü.
düşman light'ı patlatıldı. Pinleri silebiliriz.
Elinize sağlık.
Eyvallah.
Hangi tank? Göremiyorum hangi tank?
Sanki köprünün sonundaydı ya.
Ee, pinimde piyade var bir tane. Siktir et, çok piyade yok.
Köprüdeki herkesi alıyor.
Öldü. Artık yok abi. Nerede hani?
Aylara bak. Geçti gitti ya çalıya.
İlerliyorum.
Tamam abi ilerle yani.
Gazla.
Yani arkadan bir piyade roket atarsa yapacak bir şey yok. Dağılmışlar.
Ya, hiçbir şey olmaz. Arkamızda kardeşim var. Mipan Zum Zum var. Önceki el bizi topçuda savunuyordu o eleman ya. Öyle hatırlıyorum. Mipan çok dert etme.
Hop.
Ananı avradını. Sol üstten.
Soldan geldi, arıyorum.
Şu, şu taraftan.
Arıyorum. Bir dakika. At. Ağır tank.
Şuradan.
Şurada e, ilerle, görmüyorum çalıda.
Anladım, ilerliyorum.
İlerle de.
Gördüğünde dur de.
Devam et sen.
O bizi, o, o da bizi böyle göremiyor. Ağaç arasında kalmışız. Şunun orada bir yerde.
iki ile ilerliyorum.
İlerle ilerle, üçte de ilerle.
Gördüm, dur.
Tamam.
Onunu sikeyim. Gördüm gördüm, dur dur dur. Ne oluyor?
Gördün mü? Durdum. Durdum durdum.
Hadi. E'ye mi sıkıyor lan? Nasıl bu? E, patladı.
Patladı.
Medium tanktı bu arada.
<laughs>
Kanka Panter'in önü yamuk ya. Sekti bak, Mipan zum zum olmasa sekmezdi.
E, bir tane patladı, bir tane daha mı var? Pin alabilir miyiz? E, bir tank daha varmış. Hop.
Solda mıymış?
Arkadan geliyor, arkadan geliyor, arkadan geliyor. Stop. Tamamdır. E, arkada, bu da, bu da medium, bu da medium.
Arkadan mı geliyor?
Tamamdır.
Döneyim mi?
Dön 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 dön.
Dön dön.
Dön.
Mipan dönüyorum, ezilme amına.
Bir saattir döneceğim ben abi.
Al, alıyoruz, alıyoruz. Sıkıntı yok. Köprünün altında.
Stopla.
Görüyor musun?
Burada bak.
Görüyorum. yedi bir.
Önümüzde piyade var Mipan, vur şunu. Helal lan.
E, tank patladı.
Patladı.
Silebiliriz. Tamam.
Oğlum adam harbi arkamızı savunuyor ha. Oy şu piyadelere bak. Abi.
Nerede nerede nerede?
<laughs> Observime bak, observime.
İşaretliyorum.
Haritada.
İşaretledim.
Aman aman.
Onunu sikeyim, o ne?
Ay. Tüm karşı takım orada, oraya bir açı bulsam.
<laughs>
Şur şurası yüksek gibi, dur bakayım.
Buraya açı. Evet, oradan bakacağız. Bunun dışında yüksek başka yer yok. Tamam. Kırsa.
Bak bakayım. yüz metre diyor, görüyor musun?
Çalı, çalı, çalı. Daha çok çalı.
Aa.
Bu çalı. Binanın arkasında kalıyorlar.
Gidiyorum.
Ne oluyor lan?
Abim bizim bombing run, bombing run her şeyi attı oraya. Commander'ın ağzından su akmıştır, onu görün.
Ne biliyorsa attı amına koyayım.
Kumandan ilk defa kumandanlık yapıyor ya.
Kesin ağzından su akmıştır. Au solum.
Yine alabilir miyiz? Benim de, benim de, benim de. Alsana şunu. Dedim ya. Çek çek. Ee, bir düşman medium'u daha patlatıldı.
<laughs> Patlatmadan önce söylüyor.
Repair. Adam ya, adam ya bak.
Kim ya abi?
Ee, şu anda ak- aktif tank var mı? Light mı? Tamam. Ta- tamamdır. Ee, solumuzdan bir yerden light gelecekmiş. En son gördüğün yeri pinler misin?
Haluk hoş geldin kanka.
Ona göre bakacağım.
Haluk'cum hoş geldin.
Ve bu taraftaymış.
Kanka sağdaki piyadeleri istiyorum ben.
Tamam tamam, lightmış zaten, sıkıntı yok.
Ya boş ver amına koyayım, bay bay.
Eleme.
Adamsın sen var ya, adamsın kanka.
Tamamdır. Yakına geldiği zaman ilgileneceğiz.
Vallahi.
Light olduğu için zaten yüksek ihtimal sektirir bizden. Hadi.
Oyun bitti amına, ne anlatıyorsun ya?
Çal çalılar arasında.
Ben bunu öyle vuramam kanka.
Çalılar arasında koşuyorlar ya, alçakta kalmışlar.
Harbi oyun bitmiş oğlum, bu ne amına. Ananı s**.
Abi.
İyiyiz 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 iyiyiz, bir şey yok.
Ee, tank geldi abi bölgede. İşaretledim.
<laughs>
Dönüyorum.
Stresi biz atıyoruz kanka burada. Gel beni izle, stres atarsın bak, pıt pıt patlıyor tankların hepsi.
Açı yok. Ağaçlar giriyor önüme. Yine aynı yerden önümüze çıkacak galiba. Dümdüz yapıştır.
Lay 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 lay.
Tamamdır. Bölgeye doğru yaklaşıyoruz.
Başından beri bizde.
Solumuzda da bir tank beni geliyor ama görmüyorum tank.
Ay, Blitzkrieg yaptılar adamlar ama.
Sola baktım, solda bir şey görmedim. Ön tarafa baktım, ön tarafta da bir şey görmüyorum. Ha, light yok, recon tankı gördüm.
Yıldırım harekatı.
Önümüze çıkacak, gördü bizi. Tamamdır, çok hızlı hareket ediyor şu anda. Biz ona göre yavaşız.
Nerede?
Nerede ne yapayım ata, nereye gideyim am?
Ee, bas ileri ya, buradan göremeyiz.
Okey.
Almak istiyorsak. Önümüze bir yere çıkacak zaten o. Basıyordu dümdüz.
Ez Allah ne oluyor lan?
Solda git birazcık daha. Önümüzde bir yerde durmuş, atış yapıyor.
Ezip geçen tank.
Hadi ya, oyun bitmeden onu alalım bari.
Önümde önümde. Şu çalıda şu şu şu.
Gördüm gördüm. Ne oluyor lan? Kafam nereye baktı benim?
Ee, işaretlenen
Yay.
Patladı abi.
tank patlatıldı. Başka tank var mı?
<laughs> Başka
Oyun.
<laughs> El, elinize sağlık.
<laughs> Başka tank var mı?
<laughs>
Ah, çok güzel map ya. Böyle hadi oğlum gel elemeyin ne olur gel.
Elemeyin amına koyayım ya valla.